Sayın arkadaşlar, Bilal ustamız geldi. AdBlue beynini, arabanın AdBlue beynini değiştirdi ve aracın tuş takımlarını değiştirdi. Artı bu araç yıldırım düştü. Bilal ustamız bilgisayarı bağladı. Bilgisayarı bağladı. Bu arabanın değişmeyen özelliklerini hep değiştirdi. Geç bakın direksiyona Bilal Usta. Bu arabaya yıldırım düştü arkadaşlar. Bu arkadaşımız buradaki beyinlerin hepsini taktı arkadaşlar. Vis beyni taktı, süspansiyon beyni taktı. Bilgisayarı bağladı. Arkadaşımız program attı. Bilgisayarla programı attı. Yanan beyinlerimiz burada. Arkadaşlar vis beyni ve Bilal ustamız gösterge panelini de değiştirdi arkadaşlar. Bir programı da attı arkadaşlar bilgisayarla. Aracın şu anda motor beyni arızalı. Motor beynini söktük. Bilal ustamızın sayesinde motor beynini de kaskoyla aracılığıyla komple Konya'ya gönderdik.
Aynen öyle abi.
Yapılıp gelecek.
Evet.
Bilal Usta, izlenimlerin, gözlemlerin bu arabada. Bu arabaya yıldırım düştü. Bütün beyinler yandı.
Abi vallahi biraz zor yaptık.
Evet.
Yani uğraştırdı bizi bir haftadır.
Evet.
Bayağıdır uğraşıyoruz yani abi ama yaptık sonuçta.
Beyinleri bekleme aşamamız fazlaydı.
Evet.
Beyinler hep yapıldı geldi. Bu araba kaskodan yapılıyor arkadaşlar. O yüzden arabaya yıldırım düştüğü zaman arabanın bütün beyinleri ne oluyormuş?
Bozuluyormuş.
Bozuluyormuş ve yanıyormuş.
Arızalanıyormuş.
O yüzden arabayı az kaldı. Motor beyni geldiği anda bu arabayı toplayacağız. Ve Bilal Usta'nın sayesinde teslim edeceğiz arkadaşlar.
Aynen öyle abi.
Bilal Usta bu işi 10 numara öğrenmeye başladı arkadaşlar. Kamil Usta'nın sayesinde bir şeyleri kat etmeye başladı. Yol almaya başladı.
Aynen öyle.
Stajyerlik bittikten sonra burada kalıcı olarak çalışmaya devam edecek Allah'ın izniyle. Bir de motor beynini söktüğümüz yeri gösterelim Bilal Usta'yla. Bilal Usta'm benim. <clears throat> Euro 5 daf arkadaşlar. 105 460. Arkadaşlar bu arabanın motor beynini söktük. Soketleri burada. Motor beyni de onarıma gitti arkadaşlar. Gelince Bilal Usta ile takacağız. Bilal Usta'nın sayesinde şanzımanına kadar değişti arkadaşlar. Bak yeni versiyon şanzıman beyni takıldı. Yenisi geldi. Eskisi yapılamadı. Bilal Ustamız bu arabayı yaptı arkadaşlar. Az zamanı kaldı. Ondan sonra her nerede yaşatılıyor ve yaşatılıyorsanız, bizleri de seviyorsanız abone olmayı, takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Dostça kalın.